Merhaba ve CongarHukuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yat ve marina hasarlarıyla ilgili hukuki ve sigorta süreçlerine derinlemesine ineceğim. Bu konu, yat sahipleri, marina işletmecileri, sigorta uzmanları ve hukukçular için çok önemli. Sık karşılaşılan hukuki anlaşmazlıkları, sigorta kapsamlarını ve etkili hasar yönetimi için pratik adımları ele alacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak, yat ve marina dünyasında karşılaşabileceğiniz hasar türlerinden bahsedelim. Genel olarak bunlar üç ana kategoriye ayrılır. Birincisi, fiziksel hasarlar. Bir yatın bir iskeleye çarpması, iki teknenin çarpışması veya şiddetli fırtınalar, hortumlar veya sellerden kaynaklanan yapısal hasarlar gibi durumları düşünün. Yangın ve patlamalar da büyük riskler taşır. Yakıt ikmali kazaları veya elektrik sistemi arızaları sadece birkaç saniyede önemli kayıplara yol açabilir. Sonra, sorumluluk hasarları var. Örneğin, yetersiz güvenlik nedeniyle marinada bir hırsızlık olursa veya personel ihmali yüzünden üçüncü kişilere zarar gelirse, bu durumlar hızla karmaşık sorumluluk sorunlarına dönüşebilir. Şimdi, hukuki sorumluluğa ve ihmalin nasıl değerlendirildiğine geçelim. Herhangi bir yat veya marina olayında birkaç sorunun cevabı bulunmalı. Marina işletmecisi, güvenli bir tesis sağlama görevini yerine getirdi mi? Yat sahibi, mürettebatını denetlemede ve teknesinin bakımını yapmada özenli davrandı mı? Marina sözleşmeleri genellikle işletmeciyi sorumluluktan korumaya çalışan maddeler içerir. Ancak bunlar her zaman kesin değildir. Türk hukukuna göre ağır ihmal varsa, ya bu tür sorumluluktan kurtulma maddelerine itiraz edilebilir ve bazı durumlarda geçersiz sayılabilir. Peki, sigorta ne olacak? Bilmeniz gereken üç ana sigorta poliçesi var. Birincisi, tekne ve makine veya H and M poliçesi. Bu yatın kendisine gelen fiziksel hasarları kapsar ve genellikle enstitü yat klozlarını takip eder. Daha geniş riskler için koruma ve tazminat veya P and I kulüp sigortası var. Bu, üçüncü şahıs yaralanmalarını, çevre kirliliğini, kurtarma masraflarını ve hatta yolcu veya misafir hasarlarını kapsar. Ve özellikle marinalar için marina işletmecisi yasal sorumluluk poliçesi var. Bu, marina işletmecisinin eylemleri veya ihmalleri nedeniyle yatlara ve üçüncü kişilere verilen zararlara karşı koruma sağlamak için özel olarak hazırlanmıştır. Ancak unutmayın, bazı istisnalar var. Kasıtlı eylemler, poliçe başvurusu sırasındaki yanlış beyanlar veya özel bir yatın izinsiz ticari kullanımı, bu senaryolar genellikle kapsam dışındadır. Bir kayıp meydana gelirse, sonraki adımlarınız neler olmalı?
Süreç tamamen belgelemeye ve zamana bağlı. Hemen bir eksper çağırın ve hasar tespiti yaptırın. Kaybın her yönünü fotoğraflayın ve videoya çekin. Kaptan ve mürettebattan yazılı ifadeler alın. A S kayıtlarını, güvenlik kamerası görüntülerini ve tanık ifadelerini güvence altına alın. Ve unutmayın, poliçe şartlarına göre genellikle hasar bildirimini sigortacınıza beş ila yedi gün içinde yapmanız gerekir. Bu aşamada hukuki destek çok değerlidir. Sigortacılarla veya karşı tarafla yapılan görüşmelerde çıkarlarınızı korumanıza yardımcı olur. Şimdi, bir anlaşmazlık olursa ne olur? Sigortacı talebi reddederse veya marina sorumluluğu kabul etmezse birkaç seçeneğiniz var. Tahkim yaygındır. Özellikle P and I poliçelerinde, genellikle Londra'da işlemler gerektirir. Alternatif olarak talebinizi Türk mahkemeleri aracılığıyla takip edebilirsiniz veya mümkün olduğunda arabuluculuk veya yazılı bir anlaşma, sorunu uzun süreli dava açmadan çözebilir. Özetle, yat ve marina hasarları sadece maddi kayıplarla ilgili değildir. Bunlar teknik, hukuki ve sigorta zorluklarını içeren karmaşık konulardır. Bu videoda süreci adım adım açıklamayı amaçladım. Congar Hukuk'ta, yat sahipleri, marina işletmecileri ve sigortacılar için özel danışmanlık ve dava hizmetleri sunuyorum. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.